Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. seksen sekizinci sayfa dördüncü ünitenin son videosunu yapıyoruz. dördüncü ünitenin birinci kısım Tayyibat vel Habais. Birinci bölümünün son videosunu yapıyoruz. Dördüncü üniteye devam edeceğiz. İkinci ve üçüncü kısımlarla. Şimdi birinci kısmın son bölümü. İmle el ferag, boşluğu doldur. Neyle? Bil kelimetil münasibeti, uygun, münasip kelimeyle doldur. Nasıl doldur? Müsteinen, yardım olarak. Bil misal, örnekten. Rakibe, rakip, raka'a, raki'. Burada olduğu gibi buradaki boşlukları doldur. Zaten doldurduk. Zehebe ismi faili zahib. Harace ismi faili hariç. Ketebe katip. Semi'a sami'a. Peki ismi fail yapmak için ne gerekiyordu? Birinci harften sonra elif getiriyoruz. Buraya za oluyor. Elif getirdikten sonra elifi ikinci harf sayıyoruz. Ondan sonraki harfin, yani üçüncü harfin harekesinde kesre alıyoruz. Zahibun. Haricun, katibun, sami. Bu ne oluyor? İsmi fail. Yani işi yapan kimse. Huve men kâme bil fi'l. Fiili, işi, eylemi yapan kimseye ismi fail diyoruz. Üktüp, yaz, cümelen, cümleler, öyle cümleler ki müfideten, faydalı, faydalı, yani anlaşılır. Nasıl? Müstamilen, kullanarak, neyi kullanarak? El kelimatil atiyete. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak, thümmentika, sonra onlara seslendir, söyle. Evet, gari, sadık, fail ve abid. Gari okuyan, sadık, doğru. Fail işleyen, abid de ibadet eden. Gari'un Ahmet, gari'un el-Kur'anel Kerime. Ahmet Kur'an-ı Kerim'i okuyor diyebiliriz. Sadık, Ahmet sadıkul vaadi ve sadıkul kelami, sözü ve sözü ve kelamı, söz vermesi doğrudur. Yani söz verdiği zaman yerine getirir manasında. Fail, fail huve men yef'alu bil fi'l diyebiliriz. Fiili yapan kimsedir. Yani bunun başına da şöyle ismi fail desek. İsmi fail huve men yakumu bil fi'l, fiili yapan kimsedir. Veya bir isim söyleyelim. Ahmet failül hayır. Ahmet hayır işler, yani hayır sahibi, hayır yapan manasında. Abid, men huve abid? Abid Huve şahsun ya'budullaha teala daimen. Devamlı Hazreti Allah'a ibadet eden kimsedir diyebiliriz. Devam ediyoruz. Nakış, sen münakşa et. Zümalaeke, arkadaşlarınla. Nerede? Fi mefahim, mefahim maani demek. Yani manalar, anlamlar. Et-tayyib vel habith, kötü ve iyi olan anlamlarında arkadaşlarınla münakşa et, müzakere et. Daha vel halali helal, vel harami haram, vel mekruhi mekruh, vel mubahi mubah. Evet, yani tayyip, habis, helal, haram, mekruh ve mübah. Bunların manaları ne demek? Arkadaşlarına bunları ne yap diyor? Müzakere et. Yani bunları tekrar et. Tayyip ile iyi şeyler, habis kötü olan şeyler, helal Allah'ın helal kıldığı şeyler, haram Allah-u Teala'nın haram kıldığı şeyler, mekruh yapılmasında kerahet olan şeyler, mübah da mübah, sevap ve günah olmayan şeyler. Yani bunların manalarını ne yapacağız arkadaşlar? Yukarıda görmüştük. Oradan olduğu gibi defterimize yazabiliriz. Bizden istenen budur. Yani tayyip nedir? Habis nedir? Halal nedir? Haram nedir? Bunların manalarını yazacağız. Zükira fit dersi. Derste zikredildi, zikrolundu. Ne? Hamsetu ahkâmi şer'iyye. Şer'i hükümlerin beşi. Additha, onları say, lizümelaike, arkadaşlarınla. Vezkur ve zikret, söyle. Tarifen, bir tarif, tanım. Likullin minha, her biri için. Her birinin yani tarifini yap. Ma misalin münasip, uygun bir misalle. Farz, vacip diye ef'al mükellefin var ya, o şekilde öğrendik aslında biz. Farz, vacip, sünnet, müstehap, mübah, mekruh, müfsit, haram. Burada da vacip, helal, haram, haram bu şekilde. Onların mesela vacip neydi? Yapılması gereken ve yapılmadığı zaman ve yuakabu ala fi'lihi değil mi? Yapılmadığı zaman da terki, yapılmadığı zaman da günah olan, cezalandırılan şeylerdir. Mesela vacip neydi? Salat-ı vitir namazı gibi, vitir namazı gibi böyle bunları tek tek söyleyip arkadaşlar ne yapacağız? Misal vereceğiz. Bunları yukarıda işlediğimiz için önceki ünitelerde, önceki videolarda tekrar buraları geriye dönmüyoruz. Ecri hivaran, bir diyalog icra et, yap. Ma'azemilike, arkadaşınla. Neden? An amalil insan, insanın amellerinden. Amalul kalbi, kalbin işleri, ve amalul lisan, lisanın işleri, ve amalul cevarih, azaların işleri.
Kalbin işleri nedir? Düşünmektir. Kötü düşünmek. Amal lisan, o düşündüğünü ne yapmaktır? Söylemektir. Amal cevarih de önce düşünüp sonra söylemiş olduğu şeyi ne yapmaktır? Uzuvlarına yaptırmaktır. Böyle misal verebiliriz. Abbir, sen anlat. Hani sureti fotoğraftan. Fotoğrafı anlat. Ne ile? Bir cümlenin müfidetin, faydalı bir cümleyle anlat. Ne diyelim? Hâzihi sura suratu iskan cedid diyebiliriz. Bu fotoğraf yeni bir yerleşim yerinin fotoğrafıdır diyelim. Ala ala nehri, ala şadîn nehir de diyebiliriz. Nehir kenarında olabilir. Şöyle şurayı düşünürsek, burayı değil de o zaman ortasında olur. O zaman ala vasatın nehir dememiz lazım. Ala şatı'in nehir, nehir kenarında iskan cedid, yeni yerleşim yeridir. Et-turuk, yücet et-turuk munazzama, tanzim edilmiş, munazzame, düzenli yollar var. Yücet el-menazil müstakille, müstakil neler var? Evler var. Şöyle bunları müstakil ev olduğunu düşünelim. Evet. Ve yucet huna mebna aliye, ali, yüksek bir bina var. Ve yucet el cisir alen nehr, ve nehirde, nehrin üzerinde ne vardır bir? E, cisir, cisir yani köprü vardır. Mısır'da köprü diyorlar arkadaşlar. Köprü olarak kullanıyorlar. Köprü değil, köprü. Yani cisir manasında. Türkçe'de bazı kelimeler mesela Yemen'de çizme diyorlar. Kavşuk diyorlar. Tancara diyorlar. Yani Arap ülkelerinde bizim ülkesine göre bazı Türkçe kelimeler kullanılıyor. Köprü diye kullanılıyor. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Şurayı büyütsek bir. Önce şurayı bir okuyalım. Sonra buraya dönelim. El-ufuki el-amudi. Arkadaşlar ufuk ve amud. Ufuk yatay, ufuki yatay. Amudi dikey. Yani amet normalde direkt demek. Amudi dikey. Tecsir ufuki, tecsir e, amudi diyebiliriz. Yani yatay geçiş ve dikey geçiş. Tecsir, cisirden geliyor. Cisir köprü demek. Onu tefil babına naklettiğimiz zaman mastarı tecsir, o da geçiş yapmak demek. Tecsir ufuki ve amudi, dikey ve yatay geçiş. Şimdi ufuki ne demiştik ufukiye? Yatay. Şimdi şurada yatay şöyle oluyor, dikey de böyle oluyor bulmacada. Şunu silelim. Şimdi önce ma yecuzu fi'luhu, Fela ecra fihi ve la ikab. Fiili caiz, yapılması caiz. Bir sevap da yok. İkab, ceza da yok. Yani sevabı da yok, günah, günahı da yok ama yapılabilir. Makus. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bu mübah. Ama bunu tersten yazacağız. Yani şimdi yatay böyle ya. Buradan yazacağız. Mübah. Evet, buraya çıktı. Bu şekilde. Önce manalarını açıklayalım. Sonra aşağıya yazalım. İlah. iki. Yataylara bakıyoruz. Rab. Tamam. Muzari yehdil. Yani bunun muhtemelen e, fiili mazisi isteniliyordur. Hedele. Bakalım. Evet, hedele burada. Evvelül hurufil hecaiyeti ilk harf, yani ilk harf elif burada. Üçün devamında ne diyor? Encebet, makus. Encebet doğurdu demek. Yani bu vülidet, bunu yazacağız. Ama makus. Şurası arkadaşlar. Ama makus de derken tersten yazacağız. Vulidet buraya çıktı. Dört. Keyt. Keyt ne demek? Mekr, yani hile. E, tuzak manasında. Ve mekeru mekrallah vallahu hayrul makirin ayet-i kerimede var. Mekir dört buraya yazdık. Sonra ne var? Harfi nida. Nida harfi ne olur? Ya olur. Ya eyyühellezine amenu. Beş. Harfi nefi. Nefi harfi ma diyelim. Evet. Mazi yeliccu. Lecce yeliccu. Yani yeliccu muzarisi. Bunun mazisi lecce. Burası lecce. Ahadu uyu eyyamül üsbu. Üsbu yani haftanın günlerinden birisi. Rubu. Ürdün'de Erbiya deniyor da Suudi Arabistan'da Körfez ülkelerinde genellikle rubu deniliyor. Burada rubu. Thânil hurufil hecaiyeti. İkinci alfabedeki ikinci harf elif B. Tamam. Burası bu şekilde arkadaşlar. Böyle yapınca ne oldu arkadaşlar? Bu yatay dikey çıktı ama biz şuradaki manaları bilebilmek için devam edeceğiz. Ma yuthabul insan ala terkihi. Terkinde insanın sevap kazandığı ve yuakabu ala fi'li. Yaptığında da ne kazandığı? Günah kazandığı, yani haram. Bakıyoruz haram bu şekilde. Amudi, dikey. Valid, eb, iki. Medine cenubu Türkiye. Türkiye'nin efendime söyleyeyim Cenup, Cenup, Türkiye. Türkiye'nin güneyinde bir Medine şehir. Araplar Medine ilçe manasında da kullanabiliyorlar. Şehre Ürdün'de ve bazı Arap ülkelerinde muhafaza diyorlar. Şehre, il, kente. Medine'de böyle küçük olan yerlere yani İlçe, ilçenin büyüğü, kasaba, yani o şekilde ilçeye yakın. Şimdi burada kemer çıkıyor arkadaşlar. Burada bir yanlışlık vardı. Onu sonra dönelim oraya. Fânil huruful hecaiyeti üçüncü harf. Üçün devamı. Şöyle üçüncü harf B. Elif B. Pardon, yanlış yapmayalım. Fânil huruflu ikinci harf. Şu üç aklımızı karıştırdı. Alfabedeki ikinci harf Elif B. Tamam. Üçe devam ediyoruz. Ee, neteyemmemu bihi. Onunla ne yaparız diyor? Teyemmüm ederiz. Turab, toprak. Dört. Serirut tıfıl mehdun, beşiktir. Çocuk e, yatağı. Thâlithül huruful hecaiyeti. Hece harflerin üçüncüsü. Mehd burası. Bura işte üç olmuyor arkadaşlar. Yani normalde üçüncü harf nedir? Ayın. Ayın on sekiz veya on yedinci harf. Üçüncü harf elif B, T olması lazım. Burada bir yanlışlık var. Ee, Burhan. Burhan delil. Burası çıktı. Ma yutâbül insanu alâ fi'lihi. İnsanın yaptığında sevap ve yuakab alâ terki, terk ettiğinde günah kazandığı şeyler el vacibu. Bu da buraya çıkmış oldu. Evet. Şurada bir karışıklık oldu arkadaşlar. Yani Türkiye'nin güneyinde bir şehir. Kemer. Yani öyle olduğunu düşündüğümüz zaman tamam kemer diyelim. Rubu oluyor burası. Peki yani doğru. Kemer doğru. Rubu doğru. Peki burada şura neresiymiş? Dördün sonu. Dördün sonunda ne diyor? Üçüncü harf diyor. Elif, B, T. O zaman buraya T getireceğiz. Buraya T getirdiğimiz zaman buraya göre o zaman burası ne oldu? Rabet oldu. Rabet diye bir gün yok. Ama Sept diye bir gün var. Burayı oraya göre yaparsak Sept. O zaman da burası ne olur? Kemes olur. Kimis olur. Yani kilis falan olsa neyse de yani o zaman karışmış olur. Yani burada bir şeylik var. Bir yanlışlık var öyle diyelim. Mesela şurayı ma değil de la yapsak ne olur? Şu bir şehir çıkaracak olsak K, keler olur. Keler, kaler olmaz. Bu şekilde biz sadece şu harfi değiştirelim. Buraya düzeltelim arkadaşlar. Yani şuradaki soruyu değiştirmemiz lazım. Soru neydi? Üçüncü harf değil de biz on sekizinci harf. Elif, B, T, evet. Ayın on sekizinci harf değil mi? Sayalım. Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zel, R, Z, Sin, Şin, Sad, Tat, T, Z, Ayın.
Evet, on sekizinci. Ethâmine aşarel hurufil hecaiyeti diye sorulması lazım. O zaman burası aynı oluyor. Çok da buraya takılmayalım. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Ne yapmış olduk? Dördüncü ünitenin birinci dersi El-Habais ve Tayyibat. İyilikler ve kötülükler, iyi olan fiiller, kötü olan fiiller bölümünün üç video halinde bitirmiş olduk. Şu an üçüncü videodayız. İkinci, dördüncü ünitenin dört kısımdı. İkinci kısmına geldik. El-Fazul İbahati. Buraya geldik ama devam etmeyeceğiz. Bu bulmacada arkadaşlar burada şu kelimeleri tekrar edelim. Ufuki ve amudi. Ufuki yatay, amudi dikey. Ufuki şöyle yatay, amudi de dikey demektir. Bunu da öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Şöyle geriye bir bakalım. Nereleri görmüşüz? Zaten buradan başlamıştık. Yani aslında beş altıncı sınıfları kitabında tercüme ediyoruz. altı yedi sayfa bir video oluyor. Burada da iki sayfa, bir sayfa bir video oluyor. on ikinci sınıf olduğu için dersleri haliyle zor ve böyle dolu dolu. Oralarda iki üç tane resim var. iki üç tane kelime var beş altıncı sınıflarda. Ama buralar bu şekilde. Kaç sayfada üç video yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sayfada üç video. Yani iki sayfa bir video olmuş. Birinci video zannedersem yirmi altı dakikaydı. Bu da on yedi dakika olmuş. Tekrar görüşmek üzere. Ma'selame ile liqa fi emanillah.